Çalıştır bunu. Apachi Alfa. Aç debriyajı bakalım abi. Kilometresi kaç bunun? bin yedi yüz altmış dört kilometrede.
على على ابو على ابو
Debriyajdan ses geliyor.
ابو محمد يريد بريس يروح يسلموا على تعزيم.
Buyurun. O ayak marşı karma karışık olmuş bunun içi. O takılı kalmış.
Hı hı. Bak bunlar için.
Hmm, yayı dolaşmış oraya, takılı kalmış. Sök abi onu.
سئدش هذا بيدك.
Gidiyorlar mı?
بيدك كله. دقة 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 دقة. ايدك.
ما نزلهم.
Yayı germek zor.
اقرص من فوق عادي بشيء.
بدل اطعس
هات من فوق عادي. كم كم.
ادق
ابي يصير. مو هيك مو هيك.
هيجي. ماشي. هو الكس امه.
دق دق.
Güzel.
انا جبتها اليوم.
Güzel olmuş.
Tamam. Güzel çalışıyor şimdi. Yayda bir sıkıntı yok. Tamam, yayın ayarını yaptık. Toplayalım abi, kapat gönderelim.
Hadi bakalım nasıl.
Çalıştır bakalım. Tamam. Ses gayet güzel. Tamam abi.